Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Melih var. Melih ile birlikte Papers, Please oynuyoruz. Papers, Please. Bu seri olacak. Bunu öyle belki arada bir atarım video. Sakosal. Öyle diyorum. Hadi başlayalım abi. Melih bir ses ver.
Alo.
Melih de burada aynen. Melih de kendi varlığını belli etti. Tek oturunca, tek oynayınca çok sıkıcı oluyor. Şimdi ilk günden başlarım. Abi bu sınır güvenlikçisiyiz. Sınır güvenliği işte Arstotzka, Gremlin falan. Grestin'miş. Grestin'deymişiz. Doğu Grestin 8. sınıf.
Hayır oğlum, Arstotzka'dayız.
Arstotzka'dayız. Arstotzka. İyi tamam abi. İlerleyelim. Aylar bir araya geliyor. Bir anda kayıt başlamış mı? Kayıt başlamış. İyi güzel. Şu sıra sıra geliyor. Sıra sıra bakıyoruz. Sayın Memur, Grestin sınır kapısında yeni işinize hoş geldiniz. Tamam. Kaşeyi basıp vize bölümünde kaşeyi basıp yolcu. Sadece Arstotzka vatandaşı giriş yapabilir. Tamam. Neler buraya?
Oğlum şey açsana.
Sako. Bunu. Sako. Abla merhaba. Arstotzkalıymış. Arstotzkalıysa alıyorum. Şimdilik zor bir şey yoktur. Arstotzkalıysa bas. Geç abla. Arstotzka'nın şehirlerine bakalım. Şehirlerinden belki patlayabiliriz. Patlarsak. Yeni o.
En başta da vermiyorlar ya. Birkaç gün geçince.
En başlarda vermez değil mi? Yeni OÇ'ye gelecek var mı? Import. Şimdi sadece Arstotzka alıyoruz. Abla git. Tipe bak ama. Tipini sikeyim abla git buradan. Yalnız Arstotzka alır abla. Siktir git. Yürü geçti git görüyor musun? Sigma. <clears throat> Bu ne la? Saça bak Elvis Presley gibi. Git abla. İstemiyoruz. 8 saattir. 8 saattir al sana siktir. Git abla. Cehennem kadar yolun oraya. Abla cehennem benden ayıp oluyor yalnız. Sako. Sıradaki. Bu neyle böyle burnuna bak aman. Abi ne diyorsun? Bu adam. Koleçya. Geçirmiyoruz abi. Seni de geçirmiyoruz. Senin burnuna basayım hatta. Al burnuna.
Arstotzkalı değilse yok yani.
Arstotzkalı ise Sako. Burnuna bastım abi. Sıradaki Sako lütfen. Allah şu abiye bak. Sınır aşımız hataydı bitti abi. Mal mısın amına? Sigma'yı görüyor musun beni? CTRL ile mi şey yapıyorduk?
Sigma.
Kanka bir tuşla beni şey yapıyorduk. Karşılaştırma tuşu vardı. Hangi tuştu o? Hay hay.
Sağda işte.
Import.
Sağdaki ok.
Yok abi.
Yok lan o değildi. Tıklayınca oluyor işte ya.
Hayır ya tıklayınca olmuyor.
Şeylere tıklıyorsun.
Tıklayınca olmuyor. CTRL veya Alt'tı.
Oluyor oğlum. He yok yok, o alttaki not işareti galiba. Bak o adamlarla konuştuğun kısımda mıydı?
Burada bir tuş vardı. Bu tuşla karşılaştırdık. Arstotzka. Orveç.
Oğlum tıklıyorsun işte bir şeyle bir şeye.
Hayır hayır ya.
Şu an karşılaştırma kısmı yok ama yani işte.
Alt. O tuş gelmedi diyorsun.
Daha gelmedi.
Yani abla bu sensin. Yani abla. 62 kiloymuş. Geç abla.
Bu ne oğlum, hayattan bezmiş ama. Paradnizda. Paradizna. Paradizna burada doğru. Arstotzka. Her şey doğru. İlk bölümler zaten kolay oluyor. Yani zorlamazlar diye düşünüyorum.
He.
Evraklar lütfen. Orveç Vonor. Erkek. Kaç kilo? 85 kilo. Şeye benziyor lan. Bu vardı ya. Tunceli ilk komünist başkan. Ona benziyordu ona. Acaba bu çizim nasıl yapıyor? Oturup hepsi uğraşmış burada ya. Bu neyle böyle? Republia. Git buradan. Erik. Siktir git. Ben istemiyorum Erik. Hiçbirini sevmiyorum. Daha ne kadar sürecek lan bu? Koruç. Hayır. Git. Gelin. Yarın saat 6'da gelin. Öyle mi? Sako. Galiba 30 sona geliyor ya. İlerlerine aşağıdaki şeylere yazınız. 8. sınıf. Şurada gözükmüyor. 8. sınıf var. Eşimiz varmış. Eşim de kameradan gözükmüyor şimdi. Ama hepsi iyi durumda. Isınma hepsini ödeyelim. İyi para almışız. Yat baba.
Yok öyle yapma.
Yapmayayım mı?
Yanlış yaptın. Bir gün ısınma, bir gün yemek vereceksin.
Öyle mi? Öyle yapınca daha mı iyi oluyor?
He.
İyi tamam öyle yapalım. Bugün eğitim pasaportla yabancılar ülke gibi kabin inceleme. Heh, ver şu tuş. Şu tuştan bahsediyorum tamam. Pasaportları olup herhangi bir uyuşmazlık olmamanı dikkatli kontrol edin. Tamam incelelim modu. Tamam. Şimdi son kullanım tarihi, son geçiş tarihi gibi bir şey olacak galiba. Değil mi? Son geçiş tarihi. Tüm belgeler güncel olmalı. Veri uyuşuyor. Tamam güncel. O zaman geçiyor. Yani bu abla benziyor da. Geç abla. Burada dursun, olan ülkeye bakarız. Tarih galiba burada uyuşuyor mu? Aa uyuşmuyor. Abla ne yapacağız? Tarih geçmiş Sako. Yazım hatası. Yok Sako. Yok abla. Siktir git. Sako. Yapacak bir şey yok. Bu videoyu 20 dakika yapalım ya. 20 dakika güzel abi. 20 dakika tam şeydir. Bu ne oğlum? Bu sen değilsin abi. Sen değilsin Sako. Yıllar acımasız davrandı. İnanalım mı Melih?
Niye ne oldu ki?
Tipi benzemiyor.
Hiç sorgula tipini.
Soralım olmuyor işte diyor. Yıllar acımasız davrandı diyor.
Yo uyuşmaz. Allah Allah.
Allah sikeyim.
O zaman reddet lan bize ne ama.
Siktir lan bana ne ama. Çek de gel yarra.
Biz de acımasız. Yıllar acımasız davranır biz de acımasız.
Biz de acımasız oğlum Sako.
Ona göre.
Adam olacak. Bu ne kurt adamı geldi lan. Arstotzka.
Düşene bir de biz tekme vuracağız yani.
Neredesin sen? İyi uyuşuyor. Gel abi geç. Arstotzka'lısın Sako. Zahmet oldu falan ayıp oluyor yalnız reis.
Ceza yazacak mı? Yazmadı. Oğlum bu tip de buna benzemiyor ama.
Benziyor oğlum.
Nasıl benziyor? Sako.
Sakalsız hal işte.
Republika. Ya buradan herhalde o kadar şey yapmazlar ya. Buradan kasmazlar herhalde. Abla bu ne amına? Tipe bak, kiloya bak ama. Abla ne diyorsun abla? Abla ne diyorsun abla? Abla bu ne amına? Abla al şunu sik git. Seni niye sik, kim niye seni siksin abla, bu tip ne? Görüyor musun beni ya? Görüyor musun beni? Pink Vice. Gideriz. Pembe yıldız. John Wick geldi. Uyuşuyor. Evet, geç abi. Amına. Kaçıyor uç. Abla tipe bak. Vursana oğlum ama. Bomba attı. <laughs> Hayda. Amma tukam oldu. Beni görüyor musun? Amba tabas yaşandı.
Gördüm.
Kötü şeyler yaşandı. Çok korkutucu. Şimdi diyorsun ki bir şeye bas, bir şeye bas. Bir ona bir buna bas diyor. O zaman ilk ısınma basalım. Yarın da yemek basarız. Kasım 25 1982. Şimdi galiba şey konuşacak. Güvenliğe geliyor. Sako. Yabancı girişte sınırları. Giriş bileti. Tamam. Bilet, artık bilet istiyor. Böyle bilet olmayanlara şey yapacağız. Ping diyeceğiz. Abla bilet lazım. Ha, bilet varmış. Bilet tarihi uyuşuyor mu abla? Tamam. Bu tarih de uyuşuyormuş. Bu sensin zaten. İyi geç abla. Al biletini al. Sıradaki Sako, sıradaki Sako. Anam bu tip ne var abi? Bilet nerede yarrak? Buyurun. Tarih uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Bu uyuşuyor mu? Bu uyuşuyor. Sako. Seni sevmedim ama hadi geç bakalım. Sikit. Buraya başladım. Hadi bakalım. Daha var mı daha geldik? Sako var mı daha? Bu ne oğlum ama? Bir göz açık var, diğer açık değil. <laughs> Siz var, seni neşelendir. Sen neşelendirme oğlum, sen neşelendirme. Bu ne abi? Geç abla geç. Allah belanı versin. Pembe yıldız havayı sor. Pembe yıldız. Bu ne oğlum? Batı Grestin. Batı Grestin diye bir yer mi varmış? Her şey uyuşuyor.
Sıradaki Sako. <clears throat> Şu an iyiyiz lan. Daha hiç ceza gelmedi.
En başlar böyle zaten ya.
Değil mi? Hala işin olduğu için şanslısın derken ne diyorsun yarrak?
Geçirme bunu oğlum, hayırdır amına koyayım. Bize racon kesene yani kafa keseriz oğlum biz, hayırdır.
Abi. Racon. Oğlum aynen burada kafa keseriz.
Racon kesmeyiz, kafa keseriz.
Aynen biz bu sako keseriz. Sako sako. Hitler geldi amına koyayım. Bu ne abi? Hayırdır abi bu ne? Sako. Benim hatam. O zaman niye geliyorsun amına koyayım? Engelli misin abi? O bu tarih geçerli mi? Hayırdır abi? Sako. Bilgim yok. Benim de yok. Git buradan. Bırak oğlum tipsin. İyi sikiyoruz ha ama iyi sikiyoruz. Vallahi dedim iyi sikiyoruz. Allah Georgie. Georgie geldi. <laughs> Gel hadi bakalım. Sınırsız. Abi pasaport nerede abi? Pasaport. <laughs> Pasaport gerek yok değil mi? Sigma. Sigma'yı görüyor musun? Yine geleceğim dedi gitti. <laughs> Georgie abim ya.
Jorji mi?
Georgie geldi Georgie. İdolam. Doğu Wrestling. Tarih marih uyuşuyor. Daha bir şey gerek yok şimdi.
Tarih nasıl uyuşuyor oğlum?
Uyuşuyor oğlum.
Tam bugündü.
Ha bugün. Bugünün biletini ver. Ananı.
Lan oğlum işte uyuşmuyor.
Aa şehir lan gerizekalı. Ne alakası var?
He şehirde ya işte ben anladım.
Bilet nerede? Burada. Şimdi artık şehirlere de bakacağız değil mi? Bakayım ya. Nerede bu? Birleşik Federasyon. Coruscant City var. İyi geçer. Oçu görüyorsun değil mi Melih? Kandırdı bizi ya. Kahpe. Bu ne oğlum ama? Abi senin bu tarih yalnız yanlış. Sako. Bunu ne yapacağız? Benim hatam. Bana ne? Sen hata, sen hatan niye geldin? Engelli bu iki oldu ha. Benim hatam ne otizmlerden. Geleceğim vallahi elimde kalacak Sako olacağım. Gel abi. Anam. Abla bu ne? Bu ne abla senin kafan küçük mü amına? Bu tip ne abla? Ne diyeceğini bilmiyorum o benim inanmıyorum. Siktir git.
O zaman siktir git, biz de ne diyeceğimizi bilmiyoruz yani.
Yenisini çıkar gel. Ne diyeceğini çıkar gel Sako.
Ya o ne oğlum, escort şey mi verdi?
He verdiler.
Hay hay. Abi bu ne? Bu tarih.
Bu George'ya benziyor lan.
Tarih Sako. Tarih Sako. Tarih Sako. Sen neyden bahsediyorsun? Ben bundan bahsediyorum. Al bakayım ya. Siktir git. Bu değil. Tarih. Tamam, tarih uyuşuyor. Outer Gross diye bir yer mi varmış lan? Republic. Bu ne abla? Bu ne abla? Böyle bir yer mi varmış? Abla sen kimi sikiyorsun? Ben buraya yeni gelmedim daha. Yeni doğmadık abla. Sako. Dünün sakosu burada değil yani. Evraklar lütfen abla. Neyse ya. Böyle bir yer var. Tarih de uyuşuyor ya abla, geç. Abi biletini siktir gibi yiyemedik biletini. Evraklar lütfen. Ars Obristan. Abla senin bilet nerede? Vergi Soğuz diye bir yer var mı Obristan? İyi, tarih de uyuşuyor. Geç abla. Lan yeni bir tane daha gelsin. Bir tane daha alayım. Amına yetişemedi ya. Kötü oldu. Üçüncü günün sonu. Hasta olmuş. Böyle hasta olunca ne yapmamız lazım?
Nasıl yani?
Hasta olmuş olmuş oğlum.
İlaç ver.
Vermesem olur mu?
Vermezsen ölüyor benim bildiğim. Vermek zorundasın yani.
E ölsün, ne kaybederim?
Oğlum oyun kötü sana doğru gidiyor.
He, böyle bir şey varmış ama.
Biri öldüğü zaman.
O zaman yaşasın ama.
He, biri ölünce.
O zaman abi bugünlük bu kadar yeter. Her gün her gün bir tane video atarım. Her gün bir video, her gün bir video böyle. Bu oyunu bitiririz abi. Her gün bir video diye dersek biter mi bu video böyle? Bu seri.
Bitmez.
Çok uzun sürüyor mu?
Açıkça bitmez yani. Çok uzun süre.
O zaman uzun sürsün ama ben de. Hadi arkadaşlar görüşürüz Melih. Şöyle görüşürüz de Melih. Sen sako de.
Görüşürüz.